Ankara Otomotiv Fiat Çayyolu Şubesi'nden herkese merhabalar. Bu güzel renklerin süslediği ambiyansımıza en uygun aracın Fiat Topolino olacağını düşündük ve karşınızda Fiat Topolino. Topolino aracımız beş nokta beş kilovatlık bir batarya ile beraber geliyor ve bu batarya vasıtasıyla yetmiş beş kilometrelik bir menzil sunuyor siz değerli müşterilerimize. Ve bu bataryanın dolumu için evinizdeki e, prize çok rahat bir şekilde takabileceğiniz, sağ kapının arka tarafında yer alan ve üç metrelik uzunluğa kadar ulaşabilen bir fiş ile beraber dört saat içerisinde yüzde yüz doluluğa ulaştırabiliyorsunuz. Fiat Topolino aracımız aynı zamanda altı kilovatlık bir elektrik motoruna sahip. sekiz beygirlik güç üretebilen bu elektrik motoru vasıtasıyla kırk beş kilometre maksimumuza ulaşabilmeniz mümkün oluyor. Aynı zamanda Fiat Topolino ismi aslında bir fare demek ve Fiat Topolino aracımız bu ismin hakkını gayet iyi bir şekilde veriyor. Çünkü iki buçuk metrelik uzunluğa sahip olan bu araçta dikine park etmeniz mümkün ve bu şekilde park yeri problemi sizler için artık bir sorun olmaktan çıkıyor. Fiat Topolino aracımızın iki farklı paket içeriği mevcut. Bunlardan bir tanesi standart paket ve bir diğeri de Plus paket. Plus paketle beraber gördüğünüz gibi retro görünüme sahip çok güzel bir torpido, yan aynalardaki gümüş detaylarımız ve arka taşıma demirimiz sizlerle buluşuyor. Ekstra olarak bu gövde tipinin dışında Dolce Vita, yani İtalyanca tatlı hayat, tatlı yaşam tarzı anlamına gelen farklı bir gövde tipi sizlere sunulmaya hazırlanıyor. Bu gövde tipinde üst tavan yerine bir tente gelmiş oluyor ve ekstra olarak kapıların yerine de halatlar yer alıyor. Aracımızın sol ön tarafında yer alacak olan duş başlığı vasıtasıyla siz değerli müşterilerimiz güzel bir plaj akşamından ya da güzel bir plaj gününden sonra üzerindeki kumları rahat bir şekilde temizleyip aracıyla beraber evlerine yol alabiliyorlar. Fiat Topolino tam olarak bir araba değil. Çünkü on altı yaşının üzerinde B bir ehliyetine sahip olan herkes bu aracı kullanabiliyor. Aynı zamanda Fiat Topolino ne diye sorulduğu zaman Fiat Topolino çok güzel bir şey. Fiat Topolino aracımızı daha yakından incelemek ve test sürüş imkanlarımızdan faydalanmak için Ankara Otomotiv Fiat Çayyolu Şubemize hepinizi bekliyoruz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızı takip edip abone olmayı da unutmamanızı dileriz. İyi günler diliyoruz. Görüşmek üzere.